Bu arkadaşı aç bırakmayın oğlum.
Kesinlikle bereket efendim.
Hastasıyız bu kellenin.
Hangi hayvan bu?
Domuz.
<laughs> Mustafa Bey bende taşak geçiyor galiba.
Yo. Taşak değil. Kelle.
Harbiden domuz kellesi mi?
Bas gaza bas, yansın İzmir.
Lan çakallar! Ben size eğlence mi olur lan?
Bas gaza bas.
Her şey yeni başlıyor Hüseyin abi. Ay.
Hazırsanız başlıyoruz.
Hastasıyız dede.
Necmi Bey güvenliğinizden sorumlu.
Ne yapıyorsun lan? No. Barbut atıp kızların parasına mı çöküyorsun? Atırsın sen.
Fatma Hanım sizin programınıza disiplinli bir şekilde uymanızı sağlayacak.
Madem Türkiye'deyiz, bizim kültürümüzden de bir şeyler öğrenin istedim. Yaprak sarma. Galeta, şey tutar gibi tutma şunu. Tövbe tövbe. Servet geldi aklıma.
Hikmet Bey, lojistik sorumlumuz.
Hadi gel Penelope, come here. Buruş buruş oldu elin ayağın. Hadi geç şöyle otur. Çay ister misin?
Gökhan Bey, ulaştırma sorumlumuz.
I love you Mira. <laughs> Ağzını yerim, yerim.
Parola.
De, dere boyu.
Şifre.
Ebesin amı.
Nereden bildin lan?
Gözünüz aydın. Ham taşlar Afrika'dan geldi.
Hiçbir şey görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
İzmir'in kralı benim. Ya krala karşı olursunuz ya da kölesi.
Bu mevzular döner döner bizim götümüze girer. Girsin amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen?
Yani İzmir'den böyle sakince gitmek istiyorlardı. Güzel güzel anlat.
Bu çakallar çok terbiyesiz. Kralın sikeyim denir mi artık ya?
Salak!
Yine mi çakallarla dostlar?
Konuşurken çok açıyorsun ağzını, açma o kadar. Yollu derler. Yolu? Basit, böyle ucuz. <laughs> Kaşar derler, kaşar. What? Motor, motor. Orospu derler, orospu.
Sağ solu kes.